Şehri Gündem programı olarak İşbir Holding'e konuk olduk. Yanımızda şirketin C E O'su Metin Gültepe Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Metin Gültepe, ilk orta lise Ankara'da okuduktan sonra devlet okullarında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Hemen akabinde doksan bir yılında İşbir bünyesinde e, sünger tarafında üretim mühendisi olarak e, göreve başladım. E, zaman içerisinde artan sorumluluk ve son e, dokuz yıldır da İşbir Holding C E O'lu görevini yürütmekteyim. Halen de diğer şirketlerde de yönetim kurulu üyeliğim devam etmektedir.
Metin Bey, firmanızın kuruluş aşamasını anlatır mısınız?
İşbir Holding'in kuruluşu esasında çok anlamlıdır. Adı İşbir, açılımı da İşçi Birliği. Almanya ve Hollanda'ya gitmiş olan gurbetçilerin altmışlı yıllarda küçük tasarrufları memlekette büyük yatırımlara dönüştürme sevdasıyla başlatmış oldukları bir oluşumdur. Çok ortaklı bir oluşumdur. İlk olarak da bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Balıkesir bölgesinde yine Almanya, Hollanda'daki gurbetçiler yaklaşık iki yüz elliye yakın yurt dışı gurbetçi, içeride de iki yüz elli yerli yatırımcı bir araya gelerek ilk olarak İşbir Sentetik Dokuma Sanayi Anonim Şirketi'nin temellerini attılar ve o günlerde yine yurt dışından ithal gelen endüstriyel kanabişe dediğimiz pazar e, çantaları, e, balkon brandaları amaçlı kullanılan ithal bir girdi olan malzemenin üretimiyle faaliyetlerine başladı. Ardından e, duvardan duvara halının baz malzemesi olan halı tabanı bir ve ikinci kumaşı üretmeye başladı. E, o konuda da Türkiye'nin ilk üreticisidir. O konuda da ithalattan Türkiye'yi kurtarmıştır İşbir Sentetik. Sonrasında da halen asli faaliyetimiz olan e, endüstriyel ambalaj malzemesi e, ürünü Big Bag üretimi asli işimizi oluşturmakta halı tabanının yanı sıra. Ardından e, yetmiş yedilere geldiğimizde İşbir Sünger Sanayi A Ş'nin e, temelleri atılıyor ve bugüne geldiğimizde Ankara ve İzmir'de iki tane sünger fabrikasıyla e, mobilya sanayinin ana temincilerinden sünger konusunda bir firmadır İşbir Sünger Sanayi A Ş. E, İşbir Sünger Sanayi A Ş bünyesinde e, bin dokuz yüz doksan beşlerde, doksan altılarda temellerini attığı İşbir Yatak e, markasını hayata geçirmeye başladı. Şu anda aynı çatı altında sünger ve yatak faaliyeti beraber yürümekte. Geçtiğimiz e, yaklaşık yirmi dört yıllık e, dönem içerisinde de bugün halkın da teveccühüyle karşı karşıya olan e, bir marka haline geldi. Biz İşbir Yatak'ta rakiplerimizden farklı olarak şunu yapmaya çalıştık. Yatak bir sağlık ürünüdür. Ömrümüzün üçte biri yatakta geçer. Kaliteli bir uyku süreci de geride kalan hayatımızın üçte ikilik kısmında daha verimli, daha kaliteli bir yaşam sağlar.
E, yani şu demek oluyor, yatak, şu günlerde bile bazı kampanyalar görmekteyim. Bu da beni üzüyor. E, işte oturma grubu alanına yatak ve baza hediye. Yatak öyle ucuz bir e, ürün değildir, sağlık ürünüdür. Geçiştirilecek bir ürünün yanında hediye olarak e, verilecek kötü bir ürün olamaz, olmamalı. İnsanlar buna bir, bir miktar bütçe ayırmak zorunda. Çünkü ayakkabı çok önemlidir insan hayatında. Bir de yatak çok önemlidir. Biz de İşbir Yatak'ta bunu hep öne çıkarmaya çalıştık. Yatak, e, yatak odası takımı alınırken hediye edilecek bir ürün değildir. Sağlık ürünüdür. Buna bütçe ve e, araştırmak için zaman ayırmak gerekiyor. Ergonomisine dikkat ettik. E, ortopedi kelimesi yanlış bir ifade. Biz kişiyle uyumlu yataklar üretmeye çalıştık. Ve en büyük özelliğimiz de rakiplerimizden bizi ayıran dünyada gelişen teknolojileri yatak sektörüne uyarladık ve bu konuda çok sayıda ürünümüz var. Ee, yine rakiplerimizden farklı olarak halen de devam etmekte.
Metin Bey, faaliyet alanlarınızdan bahseder misiniz?
İşbir Sentetik'ten bahsettik, İşbir Sünger'den bahsettik. Ankara ve İzmir'de iki sünger fabrikamız var. Önemli bir oyuncuyuz. İşbir Yatak'tan bahsettik. İşbir Yatak'ta biraz, biraz daha kırılım yapalım isterseniz. İşbir Yatak zaten kendi münhasır mağazalarında ve bu konuda ilk münhasır mağazacılığı getiren firmadır Türkiye'ye. Bize kadar yatak mobilya mağazalarının içerisinde bir köşeydi veya karma ürün satan mobilya mağazalarında sadece bir köşe olarak yer almaktaydı. İşbir Yatak olarak biz ilk olarak Türkiye'de münhasır yatak mağazaları, uyku merkezlerini açtık. Ve bugüne geldiğimizde bakıyoruz ve firmalar mütemadiyen yoğun bir şekilde yatak konusunda münhasır mağazalaşmaya gidiyorlar. Bunun içerisinde büyük markalar da dahil. Bu bizim başlattığımız bir e, furya. E, doğru da bir furyaydı ve yine e, altını çizmek istiyorum. E, mobilya e, Sanayicileri Dernekleri vardı. Artık bugüne geldiğimizde Mobilya ve Yatak Sanayicileri Derneği diye yeni bir sektör daha oluşturmuş olduk. Bu konuda da İşbir Yatak'ın çok büyük emeği vardır. İşbir Yatak'ın içerisinde e, teknolojik ürünler olduğundan bahsetmiştim zaten. Bunu e, son zamanda biliyorsunuz e, yeşil mutabakat ve e, karbon ayak izi hem, hem ülkemizde hem dünyada çok önemli bir kavram. Bu noktada da biz de e, karbon ayak izi ölçümlerimizi tamamlayan e, ilk yatak firması olduğumuzu söyleyebiliriz. Ve kullandığımız ürünlerde de bu konuya ehemmiyet gösteriyoruz. E, zaten İşbir Sentetik'te e, çatı üstü G E S uygulaması yaparak bunu geçen sene önemli bir adımını atmıştık. Yaklaşık on megawattlık güneş enerji santralı kurulumunu tamamladık.
Ve İşbir Sentetik'in ihtiyacının yüzde yirmi üçlük kısmını oradan temin ediyoruz. E, yatak tarafına tekrar geldiğimizde de kullandığımız kumaşlarda örneğin Repreve dediğimiz bir ipten üretilen bir kumaş kullanıyoruz. Bu Amerikalı bir firmanın geliştirmiş olduğu bir teknoloji ve okyanustaki e, çöplüklerden topladığı petlerin recycle edilmesinden elde edilen bir ipten üretilen bir kumaş ve her bir e, yüz altmışa iki metre ölçüsündeki bir yatakta da yaklaşık yirmi sekiz tane pet kullanılıyor ve çok çevreci bir proje. Biz de bunun e, destekçilerinden bir tanesiyiz. E, bunun gibi başka ürünlerimiz var. Yine e, İşbir Yatağın e, ürün gamına katmış olduğumuz Spring Air isimli yeni bir e, ürün grubumuz var. Bu da Amerikalı e, bir üreticinin, Amerika'da çok yaygın yirmi büyük üreticiden bir tanesi, e, elli ülkede yaygın e, satış ağı ve ekibi olan bir firma. Onun lisansıyla üretimine başladık. yedi modelle burada da e, müşterimizle gör-, görücüye çıktık. Çok umut e, vaat eden bir proje. E, yine Ergo Yatak iki bin yirmi bir yılında bünyemize kattığımız İşbir Holding'in ikinci yatak markası olarak e, gündemimize geldi. E, çok büyük beklentilerimiz var. Şu anda da çekimini zaten e, orada yapıyorsunuz. E, yani hem şirketimize hem e, tüketicimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yine orada da tüketicilerin ihtiyaçlarını maksimum düzeyde karşılayacak ürünler tasarlamaya devam edeceğiz. İşbir Junior konseptimiz yine hayata geçmekte. İşbir Junior'da da bebek ve gençlerin daha sağlıklı bir uyku uyuması ve sağlıklı gelişimleri için e, tasarımlar gerçekleştirdik. Doğal içerikli ürünler yapıyoruz. E, çocuklar hepimizin geleceği, ülkemizin geleceği. Orada da hassasiyetle e, girdiler seçtik. Organik ürünler seçmeye gayret ettik. O da şu anda e, uyku, uyku merkezlerimizde yerini almaya başladı raflarda. Yine Nubi markasıyla ihracatı amaçlayan roll pack, yani e, sıkıştırılarak rulo ambalaj yapmış olduğumuz ürünler e, sunduğumuz Nubi Sleep markamız var. Burada da ihracatta daha büyük oyuncu olma gayretinde e, olacağız. E, bir de İşbir e, konsept dediğimiz toplu satışlarda e, faaliyet gösteren bir yanımız var. Oradası da yine oteller, yurtlar, buraların ihtiyaç duyduğu e, uyku ve e, sağlık ürünlerini sağlamaya çalışıyor.
Metin Bey, yatak alanında sektörün öncüsü olarak ihracat ağınızdan ve ihracat pazarınızdan bahseder misiniz?
İşbir Yatak, e, İşbir e, Bedding adı altında yurt dışında e, ihracat amaçlı yapılanmasını e, tamamladı ve her geçen gün bunun üstüne bir mağaza, bir mağaza daha ekleme devam ediyor. Şu anda yirmi altı ülkede e, Ürünlerimizin satıldığı mağazalar bulunmakta. Ee, İnşallah bu sene bu rakamı ellilere yaklaştırmak olacak. Ee, satışlarımızın da şu anda yaklaşık yüzde on beşlik kısmı ihracattan oluşmakta. Ee, İşbir Sentetik'e döndüğümüz zaman e, orada ihracat çok önemli bir pozisyon oluşturuyor. Satışlarımızın yaklaşık yüzde altmış beşi ihracat gelirlerimizden oluşmakta. Dört e, kıtada kırk ülke ihracat gerçekleştiriyoruz. E, ihracat tabii hem ülkemiz için çok önemli hem şirketimiz için çok önemli. Çünkü e, hem sünger yatak tarafında hem sentetik tarafında üretimin ana girdileri ithalata dayalı ürünler olduğu için burada cari açığa e, negatif tesir yapmamak için de ihracat rakamlarımızı artırmamız hem şirketimizin hem de ülkemizin selameti için gerekli.
Metin Bey, kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Türkiye'nin en köklü kuruluşlarından birisi olan İşbir Holding ve bağlı şirketlerde kalite politikamız insan odaklı, çevreyle dost, müşteri ihtiyaç ve beklentilerinin tam olarak karşılandığı ve müşteri memnuniyetinin asıl olduğu bir kalite politikası benimsemekteyiz. Ve bütün üretim süreçlerinde ve ürünlerimizde de çevreyle dost, çevreye duyarlı tasarımlar gerçekleştirmekteyiz.
Metin Bey, holding bünyenizde bulunmakta olan İşbir Sentetik'in halka arzı hakkında neler söylemek istersiniz?
İşbir Sentetik, İşbir Holding iştirakleri içerisinde ilk ve en büyük şirketimizdir. İşbir Sentetik iki bin yirmi bir yılı içerisinde hisselerin yaklaşık yüzde yirmi üçlük kısmını halka arz yöntemiyle halka açtı. Çok başarılı bir halka arz gerçekleştirdik ve yaklaşık halka arz miktarımızın yaklaşık sekiz katı kadar bir taleple karşılaştık. E, ve e, Ekim'den itibaren de şu anda e, Borsa İstanbul'da e, birinci pazarda işlem görmekteyiz.
Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehr-i Gündem programında bu hafta İzmir'deyiz. İzmir'de AgroExpro Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda İşbir Holding'e bağlı İşbir Sünger Sanayi Firması Ziraat Fabrika Birim Yöneticisi Sayın İbrahim Altınok ile birlikteyiz. Önce İbrahim Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da ne tür hizmetler veriyorlar, bize bilgiler aktaracaklar. Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Altınok, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Ee, Giresun Şebinkarahisarlıyım.
üç yıldır, yani üç yıl boyunca e, grupta e, satış pazarlama mühendisi yaptım. Son iki yıldır da e, Ziraat Fabrika Birim Yöneticisi olarak görevime devam etmekteyim.
Evet. Peki İşbir Ziraat hakkında kısaca bilgi verecek olursanız bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz İbrahim Bey?
E, TİGEM'den gelen talep üzerine ve sektördeki ihtiyaç kaynağıyla e, inek yatağı e, çalışması, Ar-Ge projesi yapılıyor.
Evet.
E, o süreçte e, İşbir Ziraat buna öncülük yapıyor.
Hı.
E, tabii inek yatağı haricinde e, büyükbaş hayvan ahırları için e, diğer alet ekipman gruplarını da üreterek şu anda sektörde hizmetine devam etmektedir.
Peki İbrahim Bey, inek yatağı dediniz. Peki detaylandıracak olursanız e, bu inek yatağı e, hakkında neler söylemek istersiniz?
İnek yatağı e, son zamanlarda aslında kabul gören bir ürün grubu e, ve çok e, Türkiye'de ve dünyada aslında geç e, kalmış bir ürün. E, hayvanın refahı, konforu için çok önemli bir ürün. Özellikle et ve süt veriminde e, ciddi anlamda katkısı olan bir ürün. Onun haricinde hayvanlarda işte bası yarası dediğimiz diz yarası, diz şişmeleri, mastit dediğimiz e, diğer e, hastalıklar, işte hayvanın kayması, kayıp düşmesi, çatı ayırması dediğimiz e, bazı kötü durumlarla karşılaşılabiliyor. Bunlara engel olan bir ürünümüz.
Peki e, inek yatağı haricinde başka hangi ürünlerin arzını sağlamaktasınız İbrahim Bey?
Ee, az önce de bahsettiğimiz gibi e, inek yatağı haricinde işte durak demiri, kilit demiri, e, suluk sistemlerimiz, gübre yönetim sistemlerimiz ve e, buzağı kulübesi gibi e, büyükbaş hayvancılığın ihtiyacı olan her türlü ürünü, alet ekipmanı e, hizmetini vermekteyiz.
Evet. Peki yeni projeleriniz var mı yakın zamanda?
Evet, e, bazı Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Bununla alakalı çeşitli yatırımlarımız da var. E, Ümit ediyorum kısa sürede onları da gün ışığına çıkarmış olacağız.
Peki son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Sağlıkla kalın, işbirle kalın diyelim.
Şimdi yanımızda İşbir Sünger Ankara Fabrikası Koordinatörü Gökhan Mehmet Çolak Bey var. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz altmış altı Ankara doğumluyum. İlk orta lise öğrenimi Ankara'da gördüm. Lisans öğrenimimi Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği'nde bitirdim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında İşbir ailesine katıldım. Evliyim, iki tane çocuğum var.
Gökhan Bey, fabrikada üretmiş olduğunuz ürün grupları hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulmuş bir fabrika burası. Aynı ölçüde İzmir'de de bir fabrikamız var. Biz esnek poliüretan sünger imalatı yapıyoruz. Mobilya sektörüne, otomotive, ev tekstiline, ayakkabıya ve diğer Birçok e, sektöre ürün imalatı yapıyoruz. E, ürün grubumuz altı, adı altında e, visko e, ürünlerimiz mevcut. E, H R ürünlerimiz mevcut ve konvansiyonel sünger ürünlerimiz mevcut. Yaklaşık olarak e, yoğunluk, sertlik ve e, diğer özelliklere e, kıyaslarsak yüz çeşit ürünümüz e, var. E, müşterilerimize de bunları e, sunuyoruz.
Gökhan Bey, makine parkuru hakkında bilgi verir misiniz?
E, bir üretim makinamızın dışında yaklaşık olarak e, yirmi beş adet kesim makinamız var. Bunların içerisinde e, dikey ve e, yatay biçimde kesebileceğimiz, dilimleyebileceğimiz makinelerin haricinde e, C N C şekilli kesim makinelerimiz var. Müşterilerimizin e, istediği ölçüde, istediği şekilde bu ürünleri keserek kendilerine sunuyoruz.
İşbir Sünger olarak kendi yatak markanıza hizmet ediyorsunuz. Peki farklı markalara da ürünler üretmekte misiniz?
Yapmış olduğumuz ürünün bir kısmını kendi fabrikamızda, yatak fabrikamızda kullanıyoruz. Ancak büyük kısmını Türkiye'nin birçok bölgesinde hemen hemen her yerine ulaştırarak büyük fabrikalara, büyük kullanıcılara, tüccarlara ulaştırıyoruz. Bunun haricinde de yurt dışına da Yunanistan gibi, Gürcistan, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi ülkelere de ihracatımız var. Müşterilerimizin ihtiyaç ve beklentilerini karşılamak için kaliteden ödün vermeden insan odaklı sürekli iyileştirme ile hizmet vererek çevreye duyarlı, iş güvenliği ve iş sağlığını ön planda tutan ve bu konularda da personelini sürekli eğiten bir anlayış içerisindeyiz.
Gökhan Bey, ileriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
Bizim öncelikle hedeflerimiz yeni yatırımlar yapmak. Hem poliüretan sünger konusunda hem de yapabileceğimiz diğer konularda işte yatak, insan sağlığına duyarlı ürünler üretmek bizim hedeflerimiz arasında. Bu konuda da Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor.
Personel seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz Ankara fabrikamızda yüz kırk mavi yaka personelimiz ve kırk civarında da beyaz yaka personeliyle çalışmaktayız. Önceliğimiz aidiyet İşbir'e. Arkadaşlarımızın aidiyetine bakıyoruz. Tabii ki eğitimleri önemli ve bizim için olmazsa olmazı burada bizimle bir aile olarak çalışmaları.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
bin dokuz yüz doksan yedi yılında girdiğim bu fabrikada esnek poliüretan sünger konusunda birçok şey öğrendim. Burası bir eğitim yuvası fabrikadan daha ziyade. Burada olmaktan ve burada çalışmaktan gurur ve onur duyuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.